Selam dostlarım, CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Gündemde dolaşan Tesla Bitcoin aldı mı almadı mı? Eğer Tesla Bitcoin aldıysa Bitcoin'in fiyatı pumplanacak, Bitcoin sattıysa da Bitcoin dibe vurur gibisinden söylentiler var. Şimdi ilk önce bu videomuzda bunlara bir açıklık getireceğiz. Ardından yine Aptos, ceek vr, LUNC tarafını inceleyeceğiz arkadaşlar. Güzel bir video olacak, bunu baştan söyleyelim. Şöyle ki Tesla e, açıklamasını yaptı. Bizler Bitcoin'i almadık da satmadık da dedi. Fakat Bitcoin yirmi üç bin bandının üzerinde hala duruyor. Bunu buradan söyleyelim. Tesla'dan ikinci bir açıklama bekleniyor. E, Tesla'nın açıklamasıyla birlikte de bir pumplanma gelebilir. Bunu da söyleyelim. İlk açıklaması demiyorum. İkinci açıklamasıyla birlikte bir pumplanma yine Bitcoin tarafında gelebilir. Özellikle de dünü yirmi üç bin yedi yüz bandına iğnelerken e, bir açıklama daha sonrasında yirmi dört bin bandında kırabiliriz arkadaşlar. Bitcoin tarafında tabii ki de Bitcoin'de bu band e, direnç kırılırsa Aptos tarafında, ceek vr tarafında yükseliş gelebilir. Aptos zaten üç dört dolarlardan yirmi dolarlara kadar yükselen bir token arkadaşlar. ceek vr içinse yine aynı şeyi söyleyebiliriz. Buradan e, on üç on dört bandına rahat gelir diyorduk. An itibariyle zaten on iki sent bandında. Yine ceek V R'da da beklentimiz bu gelişmelerin Bitcoin'in de yirmi üç bin yirmi dört bin bandına yükselmesiyle birlikte arkadaşlar ceek V R'da da yine on altı on yedi bin pardon on altı on yedi sentler e, olağan duruyor bizler için. Tabii ki de yine söyleyelim, bunlar bizlerin düşüncesi, yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Arkadaşlar ek kazanç olarak kullandığımız T R X Only sitesine sizler de kayıt olarak ek kazanç sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi biz bu T R X Mining sitesine on bin T R X'imizi attık. Hemen hemen beş yüz elli dört dolara tekabül ediyor burada da gördüğünüz üzere. Ve günlük yüzde on oranında çekiyoruz. Yani on bin T R X attığımızda günlük bin T R X'imizi çekiyoruz. on gün sonra ana paramızı çıkarttıktan sonra her çektiğimiz bin T R X bizlerin karı oluyor arkadaşlar. Zaten, e, ana para çıkartmaya da çok çok yaklaştık diyebiliriz. Sizler de aşağı bırakacağım linkten T R X Only sitesini incelemeyi, kaydolmayı unutmayın. Öte yandan LUNC'u inceleyeceğimiz zaman, LUNC'a döndüğümüz zaman LUNC'da yüzde bir değer kazandığını görüyoruz. Volümünde seksen iki milyona gerilemiş vaziyette, yüzde on üç değer kaybetti. LUNC kendi içerisinde bir çatışma hakim arkadaşlar. Sürekli bir çatışma, sürekli bir doğrulayıcılar birbirleri arasında bir şeyleri paylaşamama durumu hakim. LUNC tarafında dediğimiz gibi rankında da gerileme görüyoruz. kırk sekiz kırk dokuzlardan elliye gel-, gelmiş rankı. Yani özellikle piyasadaki bu olumlu rüzgardan LUNC neden etkilenmiyor? Çok soru işareti bu. Bunun en büyük sebebi de LUNC'un kendi içerisindeki eko-, ekosistemindeki sorunlardan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Edward Kim'in en kısa zamanda bu duruma el atması gerekiyor. Bir projemi geliştirir artık, yeni bir, e, the app, uygulama, application vesaire, e, bir tweet mi atar, ne yapar bilmiyorum ama Edward Kim'in bu duruma LUNC tarafında el atması gerekiyor. LUNC tarafı çünkü çok başıboş olmaya devam ediyor arkadaşlar. Tabii ki LUNC tarafında her zaman umudumuz tam. E, bir bunu fiyat bandına ele alacak olursak önümüzdeki, e, aylarda LUNC için iyi şeyler olabilir. Bunu her zaman söyledik. Beklentisi yüksek olan bir kripto varlık ama kendi içerisindeki bu sorunları halletmesi gerektiğini de yine ekleyelim.
Bitcoin tarafında dediğimiz gibi yirmi dört bin bandına iğnelersek altcoin'lerde özellikle de Aptos, A P T ve ceek vr tarafında güzel yükselmeler görebiliriz. E, ciddi şekilde kazanç elde edebiliriz arkadaşlar. Bitcoin için yirmi dört bin bandını kırabilir diyebiliyoruz açıkçası. Ee, özellikle bu Tesla olayından sonra da e, bir yeşillenmiş grafik yaptı. yirmi üç bin yedi yüzlere kadar yine de attı. Bitcoin tarafında artık her gelişme Bitcoin'i olumlu etkiliyor diyebiliriz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.